Klan kurup bırakmış mı? EHC fan demiş. Vay be. İlk defa bu kadar şeyle karşılaştım. Bayağı bir duygulandım şu anda var ya. Vallahi arkadaşlar şu anda bayağı bir duygusal bir an yaşıyorum. Sırf benim için, incelemem için ve işte görmem için klan kurmuş. O şekilde bırakmış. Bağış yok, bir şey yok. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne Clash of Clans oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu köy incelemeleri olacak. En son bir tane köy incelemeleri yapmıştık birlikte ve bayağı bir beğeni ve yorum geldi arkadaşlar. Beklemediğim kadar çok fazla beğeni ve yorum geldi. Bundan dolayı ben de fazla arasını açmadan yapmak istedim. Normalde uzun bir süre yapmayacaktım ancak çok fazla beğenildiğini ve yorum geldiğini görünce biraz da erkenden yapma kararı aldım arkadaşlar. İlk olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada köy incelemeleri devam etsin mi? Yine sizin beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Bunu bana böyle gösterebilirsiniz. Şimdi ilk olarak şu anda arkadaşlar kimdi ya? Faruk diye bir arkadaşın köyü var arkadaşlar. Bundan 2 veya 3 tane köy inceleme videosundan önce böyle belki izleyenler vardır. Bulamamıştım köyünü. Gözümün önünde ben görmemiştim. Bundan dolayı arkadaşlar sözüm vardı. O senin köyünü inceleyeceğim ben bir sonraki incelemede diye bir türlü fırsat olmadı. Bu sefer ilk olarak onun köyünü inceleyeceğim. Ve ayrıca yine ilk 3 ismi inceleyeceğim arkadaşlar. Paylaşmıştım zaten Facebook sayfasında. Hemen kısa bir bilgi daha verdikten sonra geçeceğim arkadaşlar. Bu kısım fazla uzamasın. Yine yapabilirim köy inceleme dediğim gibi isteğinize göre. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Videonun altına vesaire yazmanıza gerek yok. Açıklama kısmındaki Facebook sayfasında paylaşıyorum ben bu durumu. Yine o zaman öyle yapacağım ve bundan sonra da köy incelemeleri duyurularını hiç yayınlamayacağım YouTube'da. Bunun uyarısını yapayım arkadaşlar. Facebook sayfasını beğenirseniz, takip ederseniz oradan haberdar olursunuz. Zaten başka şeyler de paylaşıyorum, eğlenceli şeyler. Dediğim gibi oralardan haberdar olabilirsiniz. Hemen geçelim. Ne diyor? Klan kodum diyor. Hemen şöyle gireyim klan kodunu. Şöyle gir. Neymiş? 8UC 8UC. Dur büyük harflerle yazayım da. UC 8G9 8G9 Y0. Aynen, çapraz ateş ve 8 levelmiş aynen. Köy ismi Faruk 118. Önce bir bulayım. Faruk 118. Faruk 118. Faruk 118. Aha da buldum. Allah'ım sana şükür buldum. Tamam. Bu arada arkadaşlar saçım kesildi. Bayağı bir yorum gelmişti. Saçın çok uzamış, saçın kestir, saçın kes, saçın kes, saç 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 diye. Sonunda kestim arkadaşlar. Bayağı da bir kısaldı. Kısa saç sevmiyorum normalde ama yapacak bir şey yok. Hemen ziyaret et diyorum Faruk'un köyünü.
Hay maşallah, hay maşallah. Biz inceleyene kadar adam geliştirmiş köyünü. <laughs> Vallahi biz inceleyene kadar adam bayağı geliştirmiş köyünü. Şimdi öncelikle bağış durumuna bakacak olursak 4800 almış, 7881 almış, 4800 vermiş. Pardon, yanlış söyledim. Bir idealdir. Aldığının iki katı kadar ve verdiğinin iki katı kadar almış. Aynen öyle bir <laughs> şey denklem kuralım. Diğer birimlerine bakacak olursak laboratuvarındaki sadece cadısı kalmış. Gördüğüm kadarıyla yanlış görüyor olabilirim. Karabiler vesaire her şeyini basmış. Kraliçesi 28. seviye, kral 23. seviye. Gerçekten güzel bir köyü var. Birim olarak, asker seviyeleri olarak benden daha iyi büyüler bakımından hatta. Muhtemelen laboratuvar dolu mu şu anda? Aynen. Muhtemelen cadısını yükseltiyor arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle baktığım zaman yine Barbaros saldırısı yapıyor şu anda. Muhtemelen biz bunu çekerken ganimet arıyor arkadaşlar. Ganimet kasmaya çalışıyor. Karaksi deposu doluymuş. Muhtemelen kral ve kraliçesini basacaktır yine. Onun dışında birimlerin seviyesi zaten full gibi gördüğüm kadarıyla. Başka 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 sondasını yükseltiyor. Gayet mükemmel bir köy nasıl? 9 köyü var. Sadece duvarlar vesaire kalmış dediğim gibi. Onun dışında kral ve kraliçesi full olmamış. Onlar da çok üst düzey bir özellik taşımıyor yani. Tabii ki bitirseniz güzel olur ama çok da önemli değil bence. Bu seviyeler yeterli tabii ki. Yani bu seviyeler için konuşuyorum. İlk seviyeler yere bakıyor. Fark bence önerim. İlk seviyelerini hem havaya hem karaya ayarla. Tamam, bu şekilde belki alanı genişliyor ama bir balon ejder saldırısında, tazı balon saldırısında yani mağdur olabiliyorsun isteyenler yüzünden. Çünkü gerçekten bayağı hasar veriyorlar. Bu şekilde öneririm köyün hakkında. Köy düzeninde fena değil, bilindik bir düzen zaten. Böyle Faruk'un köyünü incelemiş olayım. Borcum üzerimden düşmüş olsun arkadaşlar. Şimdi hemen asıl mevzumuza geçelim. Yani o şeyin durumun altına yazan kişiler, ilk 3 kişi inceleyeceğimi not olarak yazmıştım. Ayrıca 3-4 kişi daha inceleyeceğiz muhtemelen. İlk 3 kişi de ilk isim Fırat Katırcıoğlu. Gerçekten sürekli paylaştığım şeylerin altında yorumları, beğenilerini görüyorum arkadaşlar. Belli ki bildirim almış ve anında yazmış daha duyuru bile yayınlamadan. Şimdi hemen geçiyoruz. Faruk'a da teşekkür ediyorum ayrıca yorumundan dolayı. Şimdi yaz. Yaz kızım. Bu arada kendimi bitirdim yalnız ha. PLCV PLCV değil mi? Aynen. 2VRP 2VRP. Heh. Azeri Bakü diye bir klanda Fırat K 132 olacağım. 132'yim ama 133 olacağım yazmış. Bakalım hemen. Aynen. 2500 başlı Fırat K 130 level 133 level olmuş bile. Doğru söyledim. Bir köy son işte en sevmediğim şu köy incelemelerinde köyün yıkık olması. Yine de incelemeye çalışayım. Şimdi köy 10 için kral ve kraliçen bence düşük kalmış. En azından 20'ye 20 veya 20'ye 25 olmalıydı. En azından kraliçen 25 olmalıydı. Bu şekilde baştan bunu söyleyeyim. Onun dışında madencini açmışsın, atıcını açmışsın, büyünü açmışsın. Gayet hoş. Asker seviyene bakacak olursam Valkyrie'nin 5 olmuş. Bu gerçekten faydalı arkadaşlar. Valkyrie'nin 5 olması bayağı fayda sağlıyor klan savaşlarında köy onlara. Tabii ki ne kadar artık yapılıyor Valkyrie saldırısı atıcı ve madencinden sonra bilemiyorum ama yine de güzel. Diğer asker seviyeleri zaten yeni geçmiş gibi. Bundan dolayı çok fazla üstünde sadece okçusunu yükseltmiş, büyücüsünü yükseltmiş. Onun dışında bir şeyini yükseltmemiş Valkyrie ve Golem haricinde. Büyülerinden de sadece hiçbir şey yükseltmemiş. Bir tek dondurma yükseltmiş. Aynen. Böyle bir dönelim. Köyüne bakacak olursak dediğim gibi köy nasıl 9'dan kalma çoğu şeyi. Şuradan görüyorsunuz. Hava savunmasını yükseltmiş. Bu hala yeni gelen birimine yükseltmemiş. Bu gerçekten büyük bir hatadır. Bence yükseltseydin. Yani büyücü kulesini basmak yerine bunu 11 yapabilirdin öncelikle. Fırat. Böyle bir öneride bulunayım. Hava savunmalarını önden bitiriyor. Benim de tavsiye ettiğim bir şey. Sanırım bu arkadaşım da taktiği benim gibi. Yani önce yüksek ve maliyetli, yani uzun süreli birimleri bitirmek, daha sonrasında diğerlerine geçmek. Mesela büyücü kulesi gibi fabrikası diyordum. Büyücü kulesi gibi, hava savunması gibi uzun süreli ve maliyetli şeyleri önden bitirirseniz diğer şeyleri daha şey olarak halledebilirsiniz. İşte onu anladınız siz. XL'lerini bitirmiş. Cehennem Kulesi mesela gayet hoş bir köy var. Dediğim gibi kral ve kraliçesi haricinde gayet güzel ve yeterlidir. Zamanla zaten olacak işler duvarlarda idare eder. Kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Teşekkür ediyorum Fırat için, Fırat'ın yorumu için de. Hemen diğer arkadaşımıza geçelim. NSKYN. Hemen giriyorum kodunu. Neymiş? Q9GL. Q9GL. Başka PL2C. PL2C. Tamam. Osmanlı Devleti'nden Bura bizim köy 60 seviye. Harbiden ismin o mu? Bura bizim köy. <laughs> Harbiden de adam bura bizim köy yazmış köyün ismini. Güzel aslında, yani mükemmel bir mantık. Güzel bir isimmiş, beğendim. Şimdi köy nasıl 7. Güzel oldu köy nasıl 7 incelememizde. Çünkü pek fazla yazılmıyor yorum olarak. Bir bakalım profiline. Barbarı düşük. İlk gözüme çarpan olarak Barbarını yükseltmen gerekebilir. Şifa büyüm bayağı düşük kalmış. Yani zaten çok iyi bir köy nasıl 7 değilsin. Belli ki yeni geçmiş gibisin. Çünkü duvarların da yüksek değil. Yani son seviye değil, 7 değil.
Onun dışında 195'lik birim kapasitem var. Bunu da 200'e tamamlamanı öneririm. Hava savunmanı bitiriyorsun. Bu da gayet hoş. Dediğim gibi az önceki arkadaşın mantığı önce uzun süreli ve maliyetleri bitirmeye başlamış. Zaten diğer birimleri de bitirmiş. Pardon, onları bitirmiş. En son onlara geçmiş. Bu da böyle bir, yani bu seviyede zaten öyle olur arkadaşlar. Güzel. Köy düzeni de gayet yeterlidir arkadaşlar. Kupa kasmıyor zaten. Ganimet düzeni. Ama keşke kare iksirini merkeze alsaydın. Merkezde bir yer bulsaydın. Klan kalesinin yerine bile koyabilirdim. Ben sana o kadar söyleyeyim. Veya hava savunmasının yerine. Çünkü kare iksir koruman iyi olabilir senin açından. Ayrıca bu iksir toplayıcını da başka bir yere koy. En azından iksir toplayıcındaki kare iksiri alamasın saldıran kişi. Yani ikisi bir anda alınmasın. Öyle söyleyeyim. Klanı 5 yapmanı tavsiye ederim bir an önce. Zaten belki ki onun için uğraşıyorsun. Teşekkür ediyorum yorum için. Güzel bir köy 7 var. Zaten fullledikten sonra da rahatlıkla geçebilirsin. Hemen diyelim geçen arkadaşa. <laughs> Geçelim diğer arkadaşa. Atakan Kırkan. Hemen giriyorum kodunu. Yazdığı gibi gireceğim. Küçük harfle yazmış. Küçük harfle girelim. Ne yazmış? Dur. Ha dur, küçük harfle yazacağız değil mi? Ya şu an kafam karıştı. J. Küçük harfle de gözükmüyor. J, L, J'ymiş. Ugo. Böyle yazmış. J, L, J, Ugo yazmış arkadaşlar. Yani yazdığı gibi yaptım. Atakan. Yanlış. Bir daha yazacağım. J, L, J, bir de büyük yazacağım yani. Ugo. Yani sıfır olma ihtimali yok çünkü küçük harflerle yazmış. Sıfır olsa öyle olmaz. Yanlış. Yani yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Her neyse, şimdi bundan sonra rastgele yapmaya başlayacağım. Aşağı doğru ineceğim yine kameraya bakarak önceki yöntem şeklinde ve bir yerde duracağım arkadaşlar. İniyorum şu anda. Durdum. Ya da dur, en baştan yapayım çünkü biraz indik. İn, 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 durdum. Berkan Tunç. Evet, hemen gireyim kodunu. Yani kesinlikle arkadaşlar seçmece yok, görüyorsunuz rastgele seçiyorum. Yani o konuda kimsenin kafasına kötü bir şey gelmesin. Kesinlikle rastgele seçtiğim bir olay bu. Ekranı yansıtamamamın sebebi de kayıt bilgisayar kaldırmıyor. O kadar söyleyeyim ben size. Q, Q2L. Dur. Q, Q2L. Y8 Q9. Y8 Q Q9. Ya şu girme kısmını falan hiç sevmiyorum. Yine mi yanlış ya? Q Q2 L Y. Ha 8'miş. 9 yazmışım ben. Pardon. İyi bak. Ve kontrol etmem güzel oluyor. 8 Q9. Q9. Aynen. Evet. Türklerin gücü. Mükemmel bir klan ismi. Helal olsun. Berkan. Adı 83 levelmiş. Berkan 2 var. Bu değildir muhtemelen.
Berkan. Ha, Berkan Beko bir de yazmış, doğru. Oraya ben Beko 07 yazmış da ben onu başka bir şey sandım. Tamam. 3 tane hesabı var aynı klanda. <laughs> Nasıl klan? Tamamdır şimdi. Öncelikle altın depolarını full görüyorum. Niye duvar basmıyor? Köyün de full. Duvar bassana. Niye basmıyorsun duvar? Tamam. Şimdi fazla saçmalamadan bakalım profiline. Barbarı, okçusu, devi, mevi her şeyi güzel. Goblin geri kalmış. Duvar yıkıcısı çok önemli klan savaşlarında. Duvar yıkıcını yükseltmeni tavsiye ederim. Golem ve Valkyrie'nin de geri kalmış. Onun dışında kralını 10 yapmışsın. Gayet güzel. Bu şekilde dediğim gibi özellikle duvar yıkıcını bir an önce bence yükselt. Valkyrie'den bile önce yükselt. Çünkü duvar yıkıcı çok önemli bir birim. 5 olmadan bir halta yaramıyor. Ondan sonra duvarlara bakacak olursak %80'i bitirmiş gibi arkadaşlar. Çok az bir miktar kalmış. Onlar da bitirir bir an önce tahminimce. Birimleri de full zaten köyü. Sadece şuradaki kara iksir sondasını ben düşük olduğunu gördüm. Bu da bir seviye düşük. Bunları da yükseltebilirsin. Diğer birimleri gayet yerinde. Sadece işte kışlalarından eksiklik var. Aynen, kışlalarını yükselt. Kışlalarını yükseltmen lazım. Kışlalar geri kalmasın. Onları 9'a geçmeden önce tamamla, benim tavsiyem. Bu şekilde güzel bir köyüm var yine de. Eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum yorum için de. Hemen diğer arkadaşımıza geçelim. Yine yukarıdan aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. İniyorum, durdum. Feyyaz Araçlı. Neymiş klan kodu? 9QCQ 9QCQ. Hep de aynı koda neredeyse. YGPO YGPO. Adı Feyyaz demiş. Feyyaz. Hayır, küçük harflerle Feyyaz. Fertürk var. Feyyaz. Oraya küçük harflerle yazmış. Bakayım. Şu güzelmiş. Küçük harflerle var mı? Belli ki o. Tamam, aynen. Belli ki bu arkadaş. Çünkü başka Feyyaz yok. Bir tek Feyyaz Uçar var. Bu da şu an bu oyunda değil. Neyse. Şimdi <laughs> baktığımız zaman full bir köy binası 7 ve köy binası 8'e başlıyoruz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Çok saçma bir çıkış yaptım. Güzel. Belli ki fulllemiş. Tamam, full bir köy, hadi görüşürüz. Demeyeceğim tabii ki. İşte size köy binası 7'de nasıl olmalıyım? Ah, ah, ah. Böyle olun. Böyle olun arkadaşlar ya. Böyle olun, canımı yiyin abi. Böyle olun. Ah. Köy binası 7 full. Bu şekilde geçin, kimse size bir şey demez. Havasamalar belli ki son oluyor çünkü yükseltecek bir şey kalmamış ki bu kadar şey yapmış ama toplayıcılar falan biraz geri kalmış mı yoksa bunlar da mı son seviye acaba? Yok. Burada çünkü 8 var. Toplayıcılarını yükseltebilirsin bu fırsatı çünkü inşaatçıların belli ki boşta yatıyor. Nerede inşaatçıların?
Yani inşaatçılar bak boşta yatıyor. Bunları bir yandan yükseltebilirsin. Feyyaz böyle bir önerim olabilir sana. Sen fullsün dediğim gibi, eline emeğine sağlık gayet. Yani 10 numara 5 yıldız köyüm nasıl 7 işte, daha üstü olmaz yani. Üstü de olacak bir şey yok çünkü full. Tamam. Hemen tekrardan aşağı doğru iniyorum. Bakmıyorum yine. Git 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 dur. Onur Yavuz diye bir arkadaşın köyüne bakacağız şimdi. Klanına bakacağız. Klanına bakmayacağız. Klana. Arkadaşlar şu anda köycemende bir saldırı yapmıyoruz ya. Uzun vadeli konuştuğumuz için yani susmadan konuşuyorum. Sürekli bir şey anlatmaya çalışıyorum. Buna nefesim bir yerden sonra gitmiyor. Buna saçmalamaya başlıyorum. Kusura bakmayın. Hemen girelim. Neymiş? GQC yine mi ya? Hep Q geldi. GQC 8JORY 8JORY. Hay senin ben. Ha, gitmemiş. Oyun timi. Adım manyak. Yoksun. Klandan çıkmış. Maalesef Onur. Keşke düzeltseydin yorumunu çıktıktan sonra. Tüh. Her neyse tekrardan aşağı doğru iniyorum. Durdum. Bu nasıl isim? Okuyamadığım bir isim arkadaşlar. Muhtemelen Rus ya da ismini mi Rus yazmış. Azeri desem böyle Azeri olmaz. Enteresan isim arkadaşlar, bilemiyorum. Girelim klan kodunu. Evet arkadaşlar tekrardan aşağı doğru iniyorum. İnin dur. Dur ekran bak, yanlış yerde ekran bak, şeye baktım. Neyse tamam işte anladınız. İniyorum, durdum. Hızlı durdum bu sefer. Mert İnç. Hemen giriyorum Mert'in kodunu da. Abi yanlış olmasın. Bir iki tane yanlış oldu, oralar kesim arkadaşlar. Gereksiz muhabbet olmasın, uzamasın diye. Neymiş? 8 Q. Hep Q var ya, hep Q. 8 GP, hep GP. 98 H. Ne olur doğru olsun. Hah. Made in Osmanlı diye bir klan. Ney? İsmi His On. His On. Oha, bu nasıl klan la? Baya güzel. Baya güzel. Level'de 162'ymiş. Güzel valla. Helal olsun. His On. His On. Hay bak bulamadık yine ya. Aha buldum ya. Abi adam 3. sıradaymış ha. Ben de tam üzülüyordum bulamadım diye. 3. sırada görmüyorum ya. 5000 kupalı. Mert. Mert. Ay maşallah Mert. Saygılar. Sevgiler buradan. Saygılar. Videoyu kapatıyorum. <laughs> Neyse. Vallahi helal olsun ya. Tebrik ediyoruz.
Valla 5000 kupayı görmüş. Helal olsun, efsaneye çıkmış arkadaşlar. Helal olsun diyorum ikidir ya. Helal olsun. Zaten ne diyeyim ben bu adam abi. Kral, kraliçe, büyük korucu her şey full. Asker seviyeleri neredeyse full. Bir tek bebek ejderhayı yükseltmemiş, o da ihtiyaç duymadığından belli ki. Madencisi 3, atıcısı 3. Muhtemelen madenciyi 4 yapıyordur şu anda. Ondan sonra abi full işte, ne diyeyim yani. Duvarları yine aynı şekilde güzel zaten. Çok da önemli değil duvarlar. Düzeni enteresan bir düzen ama belli ki etkili bir düzen ki kullanıyor. Onun dışında abi ben bu adama ne yorum yapayım? Full artı full bir köy nasıl 11. İlk defa full artı full köy nasıl 11 inceliyorum bu arada. Mert sana nasip oldu. Teşekkür <laughs> ediyorum. Gerçekten güzel. Görüyorsunuz yeni top seviyesi ve yeni okçu kulesi seviyesi zaten ben ilk defa neredeyse görüyorum. Bu kadar inceliyorum. Görmeyen için de göstermiş olayım. Harbiden şekillenmiş yani. Bunlar da son seviye mi? Aynen, bunlar da 4. seviye gördüğünüz gibi. Taktik avcı uçağı ağır silahı da fullmüş. Full artı full artı full bir köy. Sadece duvarları eksik. Helal olsun. Başarının devamını diliyorum. Sana yapacak yorum bulamıyorum. Sana yorum yapmam için benim senden iyi olmam lazım herhalde. O kadar da olmadığım için de eleştiride bulunamam. Bundan dolayı da geçiş yapıyorum hemen diğer arkadaşlar. Teşekkür ediyorum yorumundan dolayı. Başarının devamını diliyorum dediğim gibi. İniyorum şimdi aşağıya. Dur. Nikita Taşdemir. Canım abim ben Nikita Taşdemir yazmış. Klan kodu yazmış. İnşallah ismin gibidir ya. Şey nedir? Adını sen söyle. Çünkü sadece klan kodu yazmışsın. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Bu klan kodu arama kısmını direkt kesip atayım mı? Yoksa bu şekilde devam edeyim mi? Çünkü öyle yaptığım zamanlarda arkadaşlar oralarda görelim. O arada işte biz de izlemiş oluruz diyordular. Bundan dolayı şu anda kesmiyorum. Yoksa kesebilirim yani. Siz bilirsiniz. 2 8 RP. EHC diye klan kurmuş. Yok artık. Oha. Klan kurup bırakmış mı? EHC fan demiş. Vay be. İlk defa bu kadar şeyle karşılaştım. Bayağı bir duygulandım şu anda var ya. Vallahi arkadaşlar şu anda bayağı bir duygusal bir an yaşıyorum. Sırf benim için, incelemem için ve işte görmem için klan kurmuş. O şekilde bırakmış. Bağış yok, bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Gitmek isterseniz bu arkadaşımın klanına kesinlikle gitmenizi öneriyorum arkadaşlar. Vallahi bayağı ben duygulandırdın.
Ah be. Klan yıkılmış. Tüh. Köy yıkılmış. Hemen böyle bir bakacağım. Kralı 5 gayet hoş. Hava savunması 5 son seviye. Okçu kulesi son seviye. Havanı son seviye. İksir deposu zaten son seviye. Havan yine son seviye. Top son seviye mi acaba? Olmayabilir, bir seviyesi de olabilir. Top aynı şekilde. İksir toplayıcıları her şey son seviye. Full artı full bir kardeşim. Hava patlayıcısını fulllemiş. Asker seviyelerine bakacak olursam. Dur şuradan bakabilir. Bir arkadaş söylemişti de. Buradan nasıl anlayamam ki, ben çok küçük. 4 4 4 4 4 4'lük bir köyü var. <laughs> O kadar söyleyeyim. Domuzunu muhtemelen yükseltecektir ve yükseltiyor olabilir laboratuvarında, bilemiyorum şu anda. Göremiyoruz bunu. Teşekkür ediyorum öncelikle böyle bir incelikte bulunduğun için. Nikita diye hitap edeceğim çünkü o şekilde ismin. Dediğim gibi arkadaşlar klana gidebilirsiniz. Kodunu da göstereyim zaten şu şekilde. Gidip orada takılabilirsiniz siz de bu arkadaşımızla. Tekrardan teşekkür ediyorum sana ve bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. 26-27 dakikadır hiç susmadan konuşuyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var şu anda. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Daha fazla köy incelemeleri isterseniz de videoyu beğenerek, yorum atarak, paylaşarak, işte neyse aklınıza ne geliyorsa yaparak bunu sağlayabilirsiniz kesinlikle arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi Facebook sayfasından duracağım bundan sonra. YouTube'da kesinlikle göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani paylaşmayacağım duyuru var diye, işte köy incelemesi yapacağım diye. Bundan dolayı Facebook sayfasını takip etmeniz yeterlidir katılmak için. Bu videonun altına yazmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü buradan almayacağım dediğim gibi. Ve sayfaya da mesaj atmanızın bir manası olmayacak. Bunları da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Umarım hoşuna giden ben video olmuştur. Daha fazla bu tarz videolar için de mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Varsa son düşüncenizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşecek dek. Hoşçakalın.